Hastaya bir cerrahi planlamak tabii ki bütün over rezervini riske edecektir. Dolayısıyla tabii bir oosit toplamak, onu hatta poolingle bir havuzda artırmak, embriyo havuzu oluşturmak birinci öncelik olmalı. Ondan sonra diğer seçeneklere bakılabilir. Yani bundan sonra nasıl yürütelim, IVF'i nasıl, işte embriyo transferleri nasıl yürütelim vesaire, ondan sonra bakılabilir. Veya cerrahi seçenek daha sonra tekrar değerlendirilebilir ama ilk önce tabii bunun yapılması gerekiyor.
Bu hasta için konuşuyoruz.
Bu hasta için tabii ablatif yöntemler daha ön planda olur benim açımdan. Yani skleroterapiyi düşünürüm. Özellikle reküren endometriomalarda, yani fertilite kaygısı da varsa tabii ki çalışmalar da onu gösteriyor. Cerrahi yaptığınızda over rezervi daha çok azalıyor. Skleroterapi yaptığınızda over rezervini koruyabiliyorsunuz. Dolayısıyla tabii ki yani ben her zaman şunu söylüyorum. Bir endometrioz cerrahisi yaparken herkes şunu soruyor. Hocam derin endometrioz mu daha zor, ovaryan endometrioma mı? Ben her zaman cevabım ovaryan endometrioma. Çünkü yaptığınız iş irreversible bir iş. Yani rezerv kaybı geri ama bağırsağı açarsınız, bağırsağı dikersiniz, üreteri kesebilirsiniz, üreteri dikersiniz. Ama over rezervi ne dokunduğunuz zaman geri dönüşü olmuyor. O açıdan stresli bir iş. O yüzden tabii burada skleroterapi düşünürüm hasta için.
Resul Hocam, siz ne düşünürdünüz? Cerrahi.
Olasılık da var. Minimum. Dolayısıyla derin endometrioz olacak ve biz derin endometrioza da dokunmazsak, sadece onu gözden kaçırırsak, deneyimli bir cerrah değilse, endometrioz konusunda yeterli değilse, sadece endometrioma fikse ise biz bir endometrioz cerrahisi sonrasında ağrı devam edecek. Eğer derin endometrioz çıkartmazsak, iki, rekürens daha fazla olacak. Dolayısıyla bunu iyi algılamamız lazım. Yani biz endometriozis cerrahisi yapıyoruz. Sadece endometrioma değil.
Hocam peki.